Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Eğer değişik çorba lezzetlerini seviyorsanız mutlaka bu çorbayı denemeniz gerekiyor. Ispanaklı, eşkili ve pirinçli çorba yaptım. İnanın muhteşem bir lezzet oldu. Umarım siz de yaptığınızda çok beğenirsiniz. Hem şifalı hem de değişik bir lezzet arayanlar için birebir bu çorbayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Çorbamızı yapmaya başlayalım inşallah. Çorba yapacağımız tenceremizin içine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Ve bir tane orta boy soğanım var. Onu küçük küçük doğradım ve yağımın içine koyuyorum. Pembeleşmesi için arada bir karıştıracağım. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı da biber salçası kullandım. İsterseniz siz biber salçası kullanmaya da bilirsiniz. Ama biber salçası çok güzel bir tat veriyor çorbaya. Salçalarımızı da çorbamızın içine ilave edelim. Ve salçamızı da soğanlarımızla birlikte karıştırarak kavuralım. Ben 300 gram kadar ıspanak kullanacağım. Ispanaklarımı ayıkladıktan sonra sirkeli suda 10 dakika beklettim ve güzelce yıkadıktan sonra küçük küçük doğradım. Ve kavrulmuş olan salçalarımızın üzerine ekliyorum. 1 çay bardağı pirincim var. Pirincimi de yıkadıktan sonra ıspanaklarımızın üzerine ekleyeceğiz. Pirincimizi de ekledikten sonra hepsini birlikte güzelce karıştıralım.
Ve ağzını kapatalım. Biraz ıspanaklarımızın yumuşamasını sağlayalım. Ve şöyle karıştırıyorum. Görüyorsunuz artık ıspanaklarımız iyice yumuşadılar. Ve şimdi de baharatlarını atacağız. Nanem, tuzum, karabiberim, kırmızı biberim ve sumak ekleyeceğim. Sumak aşırı derecede yakışıyor bu çorbaya. Size de tavsiye ederim. Baharatlarımızla birlikte de güzelce karıştıralım. Ve şimdi sıcak suyu üzerine ilave edeceğiz çorbamızın. Kaynadıktan sonra suyuna bakacağız. Eğer çok duru olmasını istiyorsanız, yani koyu bir çorba istemiyorsanız daha çok su. Eğer benim çorbam özlü istiyorsanız daha da az koyabilirsiniz. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz istediğinize göre. Ben biraz daha su ekleyeceğim. Hemen hemen 1,5 litre kadar su ekledim. Ve şimdi kapağını kapatacağım. Ve pişmeleri için 5-10 dakika bekleyeceğim. Ara ara karıştıracağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Artık çorbamız kaynamaya başladı. Bir tane limonun suyunu sıktım ben. Biz eşki çorba sevdiğimiz için çok seviyoruz. Ve birazdan limon suyunu da koyacağım ve 1-2 dakika kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Limon suyumu da ekledim. Size şöyle karıştırarak göstereyim. Mis gibi kokuyor. Umarım siz de yaptığınızda afiyetle içersiniz. Artık altını kapatma vakti geldi. Çorbamız pişti.
Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.